Spor müsabakası öncesindeki ısınma hareketleri yaparken sol ayağımda, aşil tendonumda yırtık sebebiyle hastanenize başvurmuştum. İlk karşılama, hoşgörü, ilgi, alaka sonrasında ameliyat olma seçeneğimi burada kullandım. Bu şekilde bir değişik operasyonun uygulanacağı ameliyattan yaklaşık bir gün önce bilgi aktarıldı kendime. Burada en büyük pay hocamızın, hocamızın görüntüsü, düşünceleri, konuşmaları sonrasında zaten ona tam anlamıyla ikna ve hazır olduğum konusunda emin oldum. Onun için hiçbir sorun yaşamadım. Ben kendimi denemek için kalkmaya başlamıştım. Yaklaşık dördüncü hafta sonrasında falan ayakta durabiliyordum. Herhangi bir e, aletsiz, öyle söyleyeyim. Ama ikinci ayın sonunda normal yürümeye başladım diyebilirim. Bu arada çevremdeki daha önceki e, ameliyatlar geçirmiş arkadaşlarımla falan bu olaydan sonra görüşmem sonrasında kendilerinin daha zor şartlarda ayağa kalktıklarını duyduğumda kendime güven geldi açıkçası.
Şimdi Osman Bey bize spor yaparken aniden ayağına giren şiddetli bir ağrı sonrasında başvurmuştu. Yapılan tetkiklerinde aşil tendonunda yırtık tespit ettik. Şimdi aşil tendon yırtıkları sporcularda bile yaklaşık altı ay bir sene spora dönüş süresi olan, rehabilitasyonu çok uzun süren ve çeşitli komplikasyonlara çok açık olan yaralanmalardır. Artık hastanemizde aşil tendon yaralanmalarını mini açık dediğimiz düğümsüz teknikle, çok küçük bir yara yeri insizyonuyla yeni bir teknikle tamir ediyoruz. Aşil tendon tamirinde açık teknik yara yeri komplikasyonlarına çok açık olan, tamirin sağlam olduğu ancak yara yeri komplikasyonları yüzünden hastaların çeşitli ekstra cerrahiler geçirmek zorunda kaldığı bir tekniktir. Tamamen kapalı yöntem yara yeri problemlerine çok sorun yaratmayan ancak güçlü bir tamir olanağı vermeyen bir tekniktir. Bu bizim tekniğimizde bu iki tekniğin avantajları tek bir teknikte birleştirilir ve hem yara yeri komplikasyonu olmadan hem de açık cerrahideki gibi güçlü bir tamirle hastanın daha hızlı rehabilitasyona girmesi ve yara yeri problemi olmadan hayatına geri dönmesi amaçlanır. Bu teknik iki bin yirmilerde Amerika'da oldukça popülerize olup özellikle böyle Amerikan futbolcular gibi sporcularda kullanılmaya başlandı. Ondan sonra da özellikle sporcularda çok hızlı rehabilitasyona izin vermesi nedeniyle oldukça popülerize oldu. Ülkemizde de bu tekniği ilk uygulayan kliniklerden biri olmanın heyecanını taşıyoruz.